Hendek'ten selamlar, saygılar. 2012 Bay Kumite 35 kilogram.
Doğru doğru.
Evet, çeyrek final.
Çeyrek final. Yok, çeyrek final çıkma maçı. Çeyrek final çıkma maçı.
Çıkmamış, tamam. Evet. Kazanan çeyrek finale çıkıyor değerli izleyiciler. Mavi köşe. Mavi köşe 3. ihtarını aldı daha. Dakika bir gol bir diyorlar ya.
Dördüncü geldi.
Dördüncü de şimdi Hasan Hocam, dördüncü de. Dördüncü de ne olur şimdi?
Hansı uçuyor.
Hansukuchi. Evet.
Bundan sonra atılır.
Evet. Evet şimdi.
Uçtu.
Evet, kuralları da görüyorsunuz değerli izleyiciler.
Atıldı.
Hansuku, evet, kırmızı köşe maç almış oldu. Değerli izleyiciler, kurallar, yeni kurallar böyle.
Yeni kurallar böyle.
Evet.